HeranHaber gezi dostları. Yabancı ülkelerde farklı diyarları beraber gezmeye devam ediyoruz. Bulgaristan'dayız. Bulgaristan'ın en önemli ikinci büyük ve tarihi şehri Filibe. Bulgar ismiyle Plovdiv'deyiz. Şimdi size buranın en tarihi meydanı olan Murat Hüdavendigar Camii'nin de olduğu meydandan sesleniyorum ve beraber buraları bir gezelim. Evet. Burası Cuma Ata Meydanı. Yani Cuma namazlarının kılındığı alan meydanına geliyor. Ve dediğim gibi Filibe yani Plovdiv günümüzün adıyla çok tarihi bir yer. Bakın burası da Roma zamanında, Romalılar zamanında kalan kalıntılar var. Hemen yanına Murat Hüdavendigar 1348 yılında bu camiyi yaptırmış. Aslında burası bir külliyeymiş. Bedesten, han, hamamlarla dolu. Sadece günümüzde bugün bölge müftülüğü, Filibe Bölge Müftülüğü olarak da kullanılan cami ayakta kalabilmiş. Gerçekten ebatıyla Balkanların en büyük camilerinden bir tanesi. Filibe çok kalabalık bir yer. Bakın özellikle de yani şu anda Noel tatiliyle döneme denk geldiğimiz için Aralık ayındayız. Bakın caddeler inanılmaz kalabalık. Eski binalar var. Yani özellikle 18. yüzyılda yapılmış birçok bina hala günümüzde ayakta ve tarihi şehir alanına da gideceğiz. Oraya da bakacağız. Şimdi aşağı doğru biraz videomuzu çekmeye devam edelim. Yukarıya doğru da cadde meydana geliyor. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok kalabalık. Tekrar ana meydana, Cuma Ata Meydanı'na doğru ilerleyelim. Evet, Avrupa'da gördüğümüz sokak müzisyenleri burada değişik bir çalgı aleti. Tarihi önemli bir yer burası. Osmanlı da çok fazla buraya önem vermiş. Zamanında hem ticaretin, kültür, sanatın günümüzde de aynı şekilde Bulgaristan'ın en önemli Kültür ve ticaret şehirlerinin başında geliyor. Burası tarihi dediğim gibi bir şehir. Osmanlı'da gerçekten buraya birçok eser yapmış. Günümüzde ayakta kalabilenler de göz kamaştırıyor ama görebildiğimiz kadar kısıtlı bir zamanımız var. Size bunları aktarmaya çalışacağım. Evet, Hüdavendigar Camii'nin olduğu ana meydanda bu videoyu çekiyorum sizlere. Özellikle buranın nüfus sakinleri, birçok kafeterya var. Buralarda gelip kafeteryalarda vakit geçiriyorlar. Evet, ana meydandan tekrar geldik. Şimdi diğer caddeye doğru ilerleyelim. Palmiye ağaçları kışın korumaya alınmış soğuktan dolayı. Çünkü kara iklimi var burada. Evet, bakın tarihi bir alan. Oraya da inelim. Eski Roma döneminde kalan kalıntıların olduğu bir yer. Hemen meydanın altında. Buradaki tabloda diyor ki Roma zamanında 172 İmparator Marcus Aurelius zamanında yapılmış 4. yüzyılda diyor. Ve biz de bu kapıdan şu anda geçiyoruz. Evet, tarihi alanın buradaki kalan açık hava müzesi şeklinde sergilenmiş ve üstüne meydan yapılmış. Bu da ilginç bir gerçekten alan, mekan olmuş. Evet, eskiden burası amfi, tiyatro veya at arabalarıyla at yarışlarının yapıldığı bir alanmış. Bakın görüyorsunuz. Onunla ilgili de kalan şu anda mevcut olan oturaklar. Binlerce yıl önce burada bu alanda tiyatro alanında oturup bu taşlarda çeşitli oyunlar seyrediliyormuş. Tam Filibe'nin merkezinde böyle ilginç bir alan burası. Gerçekten kapıdan girişiyle ilgili tam bir otantik. Evet değerli dostlar.
Evet, tiyatrodan tekrar ana kapıdan girelim ve ana meydana tekrar çıkalım. Evet, çok ilginç. Tarihle çağımızı bir arada buluşturan farklı bir sergileme olmuş bu alanda. Gerçekten ilginç. Hemen Murat Hüdavendigar Camii'nin oradayız. Evet, tekrar çıktık. Burada bu dönemle ilgili, Plovdiv'le ilgili, buradaki tarihi eserlerle ilgili açıklama panoları var. Bakın tekrar buradan meydanda bir turizm formasyonun olduğu yer. Bu şekilde tarihi kentin hakkında bilgi veren panolar asılmış. Evet, Roma'nın meşhur oturakları, tiyatrosunun. Evet, Plovdiv ticaret merkezi dediği gibi Bulgaristan'ın en önemli ikinci Sofya'dan sonraki kenti ve gerçekten tarihi, kültürel birçok yeri var. Art Nouveau tarzında Avrupa kentini anımsatan binaları var. Burası da tekrar söylemem gerekirse bakın tam meydanda bulunan tarihi Roma tiyatrosundan kalan görüntüler. Harika bir görüntü olmuş. Evet, Hüdavendigar Camii ve Filibe. Gerçekten güzel bir yer. Ben beğendim. Bulgaristan'a gelindiğinde mutlaka Plovdiv yani Filibe görülmesi gerekiyor. Tam buradaki hemen yakındaki parkın önünde de tarihi yerlerin burada levhaları var. Şimdi biz Osmanlı Mahallesi'ne gidiyoruz değil mi? Eski Türk Mahallesi'ne gidiyoruz. Oradan da çekimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin dostlarım.
Çıksam Rumeli düzüne, alsam Safiye'yi dizime. Çıksam Rumeli düzüne, alsam Safiye'yi dizime. Safiye kınalar yakmış, on parmağı eline. Safiye kınalar yakmış, on parmağı eline. Ar gelir Osman'a gar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman'a gar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Kıratımı bahçeye bağladım, Osman'ı gurbete yolladım. Kıratımı bahçeye bağladım, Osman'ı gurbete yolladım. Osman gurbetten dönünce 3 gün 3 gece ağladım. Osman gurbetten dönünce 3 gün 3 gece ağladım. Ar gelir Osman'a gar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir.